Evet, gözünüz hayır ve bereketli olsun kıymetli dostlar. İşte hayvancılık sektörü zor bir sektör. Cumartesi, pazarı, hafta sonu tatili olmayan, e, hiçbir zaman durağan olmayan bir sektör. Birkaç gün önce doğum yapmıştı bir buzağımız. Kriptolu bir hastanın yanında doğum yapmıştı. O sebepten dolayı buzağda kripto enfeksiyonu var. E, şiddetli su gibi bir ishale sebep oluyor. Vücut su kaybettiği için eğer siz ekstradan e, su takviyesi yapamıyorsanız e, kendisine sıkıntıya sokuyorsunuz. Buzağı ölümlerinin yüzde sekseni doksanı vücuttaki su kaybı ile ilgili. Yani hayvan dirençsiz kalıyor. Dirençsiz ve susuz kaldığı için vücudun e, kan basıncı, işte böbrek sıkıntıları başlıyor, kalp yetmezliği başlıyor ve buzağı ölüyor. O sebepten dolayı buzağı ile ilgili ishal vakalarında muhakkak ama muhakkak e, buzağıya sıvı takviyesi yapmak gerekiyor. Biz ağızdan genelde dur, dur kralım. Dur, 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 dur. Ağızdan genelde dur, bismillahirrahmanirrahim. Biraz kendine mi geldin kralım yani? Evet, elhamdülillah. Biraz ayağa kalktı. Annesi de orada. E, ishalini görüyorsunuz. Kuyruğundaki ishalini. Bu ishal vücutta ciddi manada sıkıntıya sokuyor kendisini. Bu sebepten dolayı buzağı kayıpları yaşanıyor. Genel olarak biz buzağları ağızdan e, kullanabileceğiniz eftiral tablet türü veya buna benzer bunun müdavimleri ilaçlar var. Bu ilaçları kullanıyoruz. E, şu ineğe sür de içeri gelsin annesi. Şimdi buzağının ishalle ilgili en büyük sıkıntısı e, bağırsaklara yerleşen ve kendisini sebep, hastalığa sebep olan kripto enfeksiyonları, ondan sonra acaba e, E. coli enfeksiyonları veyahut da viral enfeksiyonlar. Genelde ağın sütü iyi olmazsa da sıkıntı oluyor. Biz Furkan'la bugün beraberiz. Ee, annesini göndereceğiz şimdi içeri. Yavaş, acele etme, acele etme, acele etme Furkan. Bir tane daha beyaz hayvan var, onu getireceksin. Onun gibi beyaz, zayıf. İşte buzağı üretmek dedim yani gerçekten zahmetli ve zor iş. Bu işi Türkiye'de en iyi başaranlar, bu işletmelerde küçük üretim yapan genelde köylülerimiz. Onlar gerçekten bu sektörde ciddi manada başarılar.
Furkan, öndeki hayvan ha Furkan. Furkan, şunu sür. Beyazı sür. Bu taraftan sürsene oğlum. Şu beyazı sür. Bak şunu. Annenin yanına göndereceğiz. Sabahleyin damardan işte serum verdik. Biraz rahatlattık. Biraz da ağızdan tekrar kripto ilaçlarını verdik. Furkan bu değil mi yoksa lan? Öteki hayvanı getireni. Bence bu ama. Annelerim karıştırdık. O, o da ikisine çok benziyor. Bu ses veriyor Furkan ya. Bence bu. Bırak yanında. Yanında yürü, yanında yürü, yanında yürü. Hadi, hadi kızım. Hadi güzel. Hadi Kınalı. Buzağın içeride hadi. Kapıyı kapatsana Furkan. Evet, buzağımız kulübeye girmiş. Annesi geldi. Anne merhameti. Şimdi çıkartacağız buzağımızı. Gel, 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 gel. Gel hele gel. Gel kral gel. Evet. Ana merhameti, ana yüreği. Buzağı elhamdülillah ayağa kalktı. Bayağı durumu kötüydü sabahleyin. Serumu verdik, biraz rahatladı. Ağızdan da tekrar tabletini verdik, eftirelini verdik. Şimdi annesinin sıcak sütü yavaş yavaş kendisini ısıtacak, moralini yerine getirecek. Anne deyip geçmeyin. Buzağının yanında annesinin olması dahi, onun ona ses vermesi dahi ona çok ciddi manada bir ümit. Bazen buzağlar ölüyor. Anneler ne diyoruz ki başlarında ses veriyorlar. Ee, ciddi manada ondan ilgilenmeye çalışıyorlar. Serumu alayım Furkan. Şimdi kripto enfeksiyonlarını, E. coli enfeksiyonlarını veya da vücutta ishale sebep olan enfeksiyonların esas sebebi kirli bulaşık ortamlar. Yani ahırda herhangi buna benzer bir enfeksiyon varsa işte biz kireçlemeyi demek ki ihmal etmişiz o ara. Bundan dolayı problem yaşa- yaşıyoruz. Buzaya bulaştığı andan itibaren şeyde sıkıntı oluyor.
E, size çok basit bir şekilde şey önerebiliriz. beş yüz otuz iki dediğimiz bir e, şey var. E, eğer buzağınızda ishal varsa, şu anda da ilk etapta hiçbir şey yapamıyorsanız beş kaşık e, şeker, üç kaşık e, tuz, iki kaşık e, pardon üç kaşık tatlı soda, iki kaşık tuzu vererek vücudun e, ihtiyaç duymuş olduğu mineral yapıyı temin edebilirsiniz. Bu da vücudun direncini artırır. Ondan sonra da antibiyotik serum takviyesi, oral takviye kullanabilirsiniz. Kripto enfeksiyonlarında ağızdan muhakkak antibiyotik kullanmamız gerekiyor. Oral e, kullandığımız kripto ilaçları var. Bunları kullandığımız zaman genelde fayda veriyor. Eğer çok ağırlaşmadıysa, bu çok dirençsiz hale gelmediyse. Bu buzağı biraz dirençsiz hale gelmişti. Takatı kalmamıştı. Serumdan sonra biraz kendine geldi. Ağızdan da ilacını verdik. Biraz önce <laughs> ayakta duramıyordu. Elhamdülillah inşallah e, rahatlayacak. Biz de onun videosunu çekip göndereceğiz. Buzağımız dişi. Annemiz de yerli şarole melezi bir hayvanımız. Ee, biraz önce bahsetmiş olduğum o beş yüz otuz iki meselesinde beş kaşık şeker, üç kaşık tatlı soda, iki kaşık tuzu hayvana bir litre suyun içerisinde sulandırıp hayvana verebiliriz. Bu vücudun sıvı elektrolit dengesini sağlar. Bu birincisi. İkincisi, hayvanın yapmış olduğu yerlerin muhakkak temizliği yapılmalı. Biraz, biraz sonra temizleyeceğiz. Kireçleyeceğiz. Tekrar bir talaş atacağız. Bu hayvanlarda enfeksiyonla ilgili problemi şey yapar, temizler. Çünkü ağızdan tekrar e, bu enfeksiyonlara karşı vücudun dirençsiz hale geldiğini görüyoruz. Şeyin aldığını görüyoruz. E, buzağlarımız da ileride bunlar buzağlar büyümesine rağmen e, şey devam ediyor. Ufak tefek enfeksiyonlar devam ediyor. Onları da muhakkak günlük takip etmemiz gerekiyor. İlk altmış gün çok önemli. altmış günden sonra problemimiz yavaş yavaş bitiyor. İnşallah bu buzağımızı sizlerin de duasıyla kurtaracağız. Serum verdik. Boğazında biraz kan var. Anne ciddi manada ilgileniyor. Merhametten onu şey yapıyor. Hepinize hayırlı sabahlar diyelim. Ee, işte bu sektörün en büyük sıkıntıları bunlar. Ee, geçmiş günlerde e, büyükbaşla ilgili e, enteresan bir iki yorum duydum ve üzüldüm. E, Tarım Bakanımızda, Bakanlığımızda e, işte büyükbaş desteğiyle ilgili biraz yorum yapılmıştı. Türkiye'de bir milyon ton civarında et üretiliyor. Küçükbaş da bizim kıymetli bir şeyimiz, e, altyapımız. Ama büyükbaş da bizim için çok kıymetli. Ve burada emek üreten, katma değer üreten tüm köylümüzün, çiftçimizin bu emeğini takdir etmemiz, çekmiş olduğu sıkıntıları bilmemiz gerekiyor. E, Bu sebepten dolayı da Hepinize e, emek veren, bu işe gönül veren, bu sıkıntılarla mücadele eden, buna benzer problemlerle devamlı karşı karşıya gelen tüm üreticilerimize e, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. İşte bu işin zor olmadığını, bu işe emek veren, bu işte uğraşan insanların neler çektiğini bilmenizi istiyorum. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum.